Valla üçüncü periyot dayanamadım şarkı bitene kadar. Şarkıyla programımı sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Ama bu şarkıda merdivenim kırk ayak, kırkına vurdum dayak. Merdivenim kırk ayak, kırkına vurdum dayak. Deseler yarim geliyor, koşarım yalın ayak. Deseler yarim geliyor, koşarım yalın ayak. Ah aman aman eller var, ellerde güzeller var. Ah aman aman eller var, ellerde güzeller var. Çek elini elimden, el değmedik yerler var. Çek elini elimden, el değmedik yerler var. Dayanamadım. Bu şarkıyı söylemeden kapatmayayım dedim. Her neredeyseniz, her nasıl güzel yerlerdeyseniz <laughs> güzellikler üstünüze olsun. İyi geceler diliyorum. Yarın akşamki programı kaçırmayın. Muazzam bir konser olacak. Gidiyorum eyle beni, zülfüne bağla beni. Gidiyorum eyle beni, zülfüne bağla beni. Zülfün gonca gülse de bir tel ver eyle beni. Zülfün gonca gülse de bir tel ver eyle beni. Ah aman aman eller var, ellerde güzeller var. Ah aman aman eller var, ellerde güzeller var.
Çek elini elimden, el değmedik yerler var.
<laughs>
Çek elini elimden, el değmedik yerler var.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Öpüyorum.